Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bu sabah yine sizlerle e, aklımızdaki kişinin bugünkü duygusu, düşüncesi, en derin kalbindeki isteği nedir diye e, karşılıklı ortak enerjilere de bakıp e, kısa bir açılım yapacağız arkadaşlar. E, sizler de benimle niyet alın. E, ben de en doğru kanaldan en doğru bilgiyi alıp sizlere de en doğru rehberliği yapmaya niyet alıyorum arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişinin bugünkü bize karşı e, enerjisi neymiş? Karşılıklı bakacağız arkadaşlar. E, katina açılımı oluyor. E, tarottan da destek alacağız. Bize karşı bugünkü enerjisi sahmış. Sizin enerjiniz neymiş? Bekleyen enerjilerdeymişsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk defa izleyenler için hatırlatıyorum. Zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği, e, ortak enerjiniz ve sonuç. Sonuç kartlarından son açıyorum. Bugün sanırım tamamen sizi düşünüyor gibi <clears throat> bütün kartlar açılmak istiyor, bir şeyler söylemek istiyor. <laughs> Evet, bakalım bakalım zihni neymiş bugün? Aklımızdaki kişinin bizimle ilgili zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği. Kalbinin en derin isteği derken yani hani belki yapmak isteyip de yapamadıkları, belki söylemek isteyip de söyleyemedikleri gibi düşünebilirsiniz kalbinin en derin isteğini. Evet. Sizin aklınızdaki kişiye karşı zihniniz, kalbiniz, sesim geliyor inşallah. <laughs> Evet. Şöyle. Süper. Ve kalbinizin en derin isteği arkadaşlarım. Şu enerji tarafına da diğer desteden seçebiliriz. Evet, şurada. Şöyle yapalım.
Evet, ortak enerjiye de diğer katına destemden seçmek istedim bugün. Evet. Ortak enerji ve sonuç kartları. Sonuç bölümüne geçiyoruz. En önemli, en heyecanlı yeri. Evet, sonuç. Şimdi arkadaşlar yine hatırlatayım. Tarot geçmişte ve anda yanılma payı yoktur. Yani yok denecek kadar azdır. Ama gelecekte e, olabilitesi en yüksek e, olasılıkları sunar. Burada kul e, bunu yapıp yapmamayı seçtiğinden arkadaşlar e, irade girdiği için e, yanılma payı olabilir. Yani yine yanılmaz ama e, karşı taraf bunu yapıp yapmamayı seçmektedir. E, anlatabildim mi? Yani e, tarotu dinlerken, tarot okumalarını dinlerken bu düşünceyle, bu zihinle dinlemenizi öneririm. Evet. Ortak enerjinize bakıyoruz. Bir kart çekelim şöyle. E, sonuca da şöyle bir kart çekelim. Tarot'tan da e, destek alalım. Arkadaşlar bu her karta bir soru, onu beğendiyseniz yorumlara yazın, ondan devam edebiliriz. Her karta bir soru. Ben sevdim o açılımı ama tabii ilgi olmadı olmazsa ekranda, videoda o şekilde yapmam. Gerçekten de her konuyu sorabildiğimiz için hani hem kısa hem de güzel bilgi veriyor. Şu ortak enerjiyle sonuca da çektikten sonra hadi bismillah bakıyoruz bakalım bugün neymiş. Şöyle yapalım. Aa, çok güzel çıktı. Bugün yine güzel enerjilerde. Şöyle. Yani bizim için <laughs> güzel söyleyeyim. <laughs> Harika. Kalbinden derin isteği. Ha, çok güzelmiş. Evet. Sizin tarafı da açtıktan sonra beni dinleyen tarafı hemen okumaya geçeceğim arkadaşlar. Sesle ilgili bir sorun yaşanmıyordur umuyorum ki. Ee, Hmm. Sanki bugünkü bu açılımı dinleyen de e, sanki üçüncü durumlar, üçüncü kişiler var gibi. Bugün işaretler onu verdi. Evet. Ha, bu şeydi. Onu açmıyoruz. En son açacağız onu. Ortak enerji dedi. Arkadaşlar, ilk önce ortak enerjiden başlayayım. Şimdi şöyle, her iki tarafta aslında birbiriyle köklenmek istemiş, derin uzun bir ilişki, aile olmak veya e, e, sağlam temelli ilişkiler, e, ilişki içinde olmak istemişsiniz. Sağlıklı bir ilişki içinde olmak istemişsiniz. Tamamlanmak istemişsiniz bu dünyada. Ancak e, bir de şey de olabilir, hemen onu da söyleyeyim. Her iki taraftan birisi e, hastalık varsa hastalığının her ikisi de hasta olabilir. Olmayabilir. Yani e, kartın anlamı olduğu için söylüyorum. Ağaç aynı zamanda hastalıktan şifaya da e, işaret eder bize. Onun haricinde e, artık e, cesaretle ayağa kalkıp bir şeyler yapmak istiyorsunuz her iki tarafta. Ancak sabretmek zorundayım, zorundayım diyorsunuz her ikiniz de. Adım atamıyorsunuz. Ortak enerjide bunlar görülüyor. Sevdiklerim için e, beklemek zorundayım dediniz. Ve bu konunun, bu bekleme sürecinin karşı tarafla karşı taraftan onaylanmasını istiyorsunuz. Yani beni, beni dinleyen taraf diyor ki eril olsun dişil olsun fark etmiyor. Diyor ki ben beklemek zorundayım. Seninle köklü ilişkiler, köklü bir sağlam bir temeli, sağlam temellere dayalı bir ilişki kurmak istiyorum. İşte evlenmek isteyebilir veya e, daha saygın bir ilişki olmasını isteyebilir ya da e, bir üst level'a çıkmak isteyebilir. E, ama şu anda sabretmek zorundayım. Kendimi bir türlü değiştiremiyorum. Çevremdeki insanların e, benim bu e, sana olan aşkımdan e, çevremde çok etkilenecek insanlar var. O nedenle sabrediyorum. Aslında kalbimde, enerjilerimde seninle tamamlanmak istiyorum ve bu konuyu bana hak vermeni istiyorum dedi. Her ikiniz de böyle söylüyorsunuz yani. Eril olsun dişil olsun enerji bu yöndeymiş. Ve diyor ki evet, aklımızdaki kişi bugünkü enerjisinde aşığım dedi sana arkadaşlar. Seni çok seviyorum dedi. Romantik enerjilerde bugün e, e, sahneydi sah romantik, e, yakışıklı, biraz e, kibar ve naif, e, aşkını içinde yaşayan, e, çok da böyle e, aslında tutuk enerjilerdedir. Aşkı güzel yaşar ve yaşatır ama e, aynı zamanda yasak, yasak aşkın da kahramanı olduğu için biraz böyle mahzun duruyoruz arkadaşlar. E, yani üçlü durum olabilir, üçüncü konu olabilir, olmayabilir ama genelde sah bize bunu hatırlatır. Zihnine baktığımız zaman arkadaşlar biraz e, Aslında e, sağlam, e, şu anda zihninde e, işiyle gücüyle ilgilenirken bir taraftan, bir taraftan da toprak grubu olabilir arkadaşlar. Bu yüzden belki bir yavaşlama olmuş olabilir. Boğa, Başak, Oğlak bunlar biraz daha yavaş hareket edip sabit enerjilerde ve gelenekçi düşünmektedirler. Burada da zihninde yani e, eğer evliyse de kendi kendine kızıyor e, olabilir. E, aklınızdaki kişi evliyse eğer bu uzun ömürlü bir ilişkiydi. E, e, ne yapabilirim ki? Ne elimden bir şey gelmiyor gibi kendi kendine sinirleniyor olabilir. Eğer e, değilse de arkadaşlar e, seninle uzun ömürlü bir ilişki kurmak istiyorum. Geleneksel böyle e, aynı çatı altında e, yaşamak istiyorum. Uzun uzun e, güzel e, hayatlar yaşamak istiyorum. Ama diyor hareket edemediği için aslında o sabitliğinin, e, sabit enerjilerinin e, yavaşlığının farkında ve bu nedenle kendine öfkeleniyor. Zihninde kendi kendine kızma çıktı istediklerini yapamadığı için. Ee, burada e, eğer evliyse dedik ya şurada üçüncü kişi olabilir dedik. Burada da eğer iki senaryoyla anlattım. Ee, evliyse eğer partnerinizin yanında e, üçüncü bir e, kişi varsa onunla uzun ömür, uzun yıllardır beraber olduklarını, bu nedenle hiçbir şey yapamadığını ve bu duruma öfkeli olduğunu anlattı. Eğer bekarsa da seninle e, uzun bir e, ömür boyu yaşamak istiyorum. Sağlam temellere dayandırılmış bir ilişki istiyorum. Ama dedi kendime kızıyorum dedi. Buraya geldiğimiz zaman yine arkadaşlar Munzur neredeyse kartlar birbirine benziyor. Aslında e, şans e, yüksek, yani birleşmiş, birleşmenizin olasılığı çok yüksek çünkü e, e, kader çarkı bu şansın olduğunu bize gösterir. Yalnız eğer bu şansları değerlendiremezsek de e, sıkıntılı süreçlerin Satürn'ün değneğinin bize söyle- değeceğini gösterir. Yani neydi? Satürn bir taraftan genişleme ve e, bolluk bereket verirken bir taraftan da öğrete öğrete yani e, tokatlaya tokatlaya öğretirdi. Eğer bu fırsatı kaçırırsak biz yine bunu değerlendiremezsek diyorsunuz kalbinizde. Ben bu işi bir yıl içinde yapamazsam diyorsunuz. Ee, yine uzun uzun sabretmek zorunda kalacağım diyorsunuz. Ee, diyor e, aklınızdaki kişiyi konuşuyoruz şimdi. Kalbinden böyle geçiyor. Ben bu işi bir yıl içinde yapamazsam e, yine sabretmeye devam etmek zorunda kalacağım. E, yapmam konusunda ya da elmas kartı bir taraftan da neydi? Maddi dünyayı anlatırdı. Bir yıl içinde maddiyatımı Para pul işlerini tamamlayacağım. Bir yıla kadar da e, bu konuda senden sabırla beni beklemeni istiyorum diyor aklınızdaki kişi. E, ve diyor ki seni kaybetmek istemiyorum. E, yeniden de başlayabiliriz. E, ve seni kıskanıyorum dedi. Şu anda da e, kavgalı gürültülü olduğunuzu anlattı arkadaşlar. Kaybetmek istemiyormuş sizi. Ve kıskançlık yüzünden aranızın açıldığını ve yeniden başlamak istediğini anlattı. Kalbinin en derin isteğinde arkadaşlar diyor ki bu yaşananlardan ben o yolumu buldum, olgunlaştım, kararlar verdim. Benim verdiğim, kendi kendime verdiğim kararlar doğru olduğuna inanıyorum. Yani kalben e, burada hep dedi ya sabret işte e, sevdiklerim yüzünden e, şurada çıkmıştı herhalde değil mi? Sabır. Evet. Ortak enerjinizde de var sabır. Burada da çıktı. Sabretmek zorundaydım. Bu süreçte ben çok olgunlaştım. Kendi kararlarımı kendim verebilirim artık. Ruhsal yönden iyileştim. Engelleri aşabilecek durumdayım. Yeniden tekrar başlamak istiyor arkadaşlar. Şu anda ayrı olduğunuzu gördük bugün de. Ya sen gel ya ben geleyim dedi. Heste kartı takıntılı bir şekilde bu kavuşma meselesini düşündüğünü bize anlattı arkadaşlar. Sizin tarafa baktığımızda bir evliya sabrıyla beklediğinizi söylüyor arkadaşlar. Dastar e, sabırla bekliyordu. Siz de bugün yine bekleme enerjiler, enerji, enerjilerindesiniz. Belki de sağ, e, sağ tarafındaki üçüncü durumun, üçüncü olayın, üçüncü kişinin işte iş, ev, aile olabilir. Bu konuların çözülmesi için sizden sabretmenizi istemişti ya. Siz de sabırla bekliyorsunuz. Sabırlı kartı çıktı yani. Zihninize baktığımızda yani ikilemler içindesiniz. Artık şu aniden gelişmesi gereken e, mucizenin e, gerçekleşmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Mucizenin gerçekleşmesini istiyor. Buraya karışmış böyle olacaktı. Evet. Yine sizde de sabır enerjisi ve sevdiklerim yüzünden yine sabretmek zorundayım. Aslında özgüvenim tam. Ben böyle bekliyorsam kendime güvenmediğim için değil, her türlü ben başkasını da bulabilirim ama sırf seni sevdiğim için e, duruma sabrediyorum dediniz. E, kalbinize baktığımız zaman arkadaşlar diyorsunuz ki e, bu ilişki bir değişim dönüşüme giriyor aslında. Daha masumane bir ilişkimiz vardı ama artık e, ölüm kartı ölmeden önce ölmeyi ve yeniden başlangıçları anlatırdı. E, kalbinize diyorsunuz ki bu masum aşkımız artık bu aralar bir dönüşüme, değişime girdi. Seninle bir şekilde karşılaşmamız, seninle bir şekilde buluşmamız gerekiyor diye düşünüyorsunuz kalbinizde.
Ve e, bu bekleme, bakın burada da e, değnek üçlüsünde kahramanımız neydi? Verdiği emeklerin karşılığını bekliyordu. E, bu geminin geleceğinden emindi. Bak çok güzel. Bu kartın görseli çok güzel arkadaşlar. Ee, çok emek verdik ama yani uluslararası, bu yurt dışında olabilir arka, e, aklınızdaki kişi. Uzak mesafe olabilir. Ee, yani aynı e, mahallede otursanız bile öyle engeller vardır ki sanki uluslararası gibi yaklaşamıyorsunuzdur yani birbirinize. Ama diyor ki, diyorsunuz ki ben sana çok emek verdim, çok korkuyorum, endişeliyim. Dedikodulardan endişeliyim, senin çok uzakta olmandan endişeliyim ve acı çekiyorum. Kalben çok acı çektiğiniz çıktı. Beni dinleyen taraf. Evet. Burada da dediniz ki bu aşkın bir şansı var. Yıldız kartı şansı. Ve bu, bu aşamaya gelene kadar ödenen bedelleri anlatır arkadaşlar. Cesaretle tekrar ayağa kalkmalıyız ama e, sanki e, bizim bu yine çıkmıştı. Çok enteresan, yine geldi. E, şans diye gördüğüm e, bu birliktelik sanki e, terse döndü ve e, ilerlemiyor diyorsunuz ya da e, kötü gibi görünen e, bu durumun e, şansa dönüşüp yeniden ayağa kalkmayı istiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sonuç kartına geldiğimiz zaman ha, bakın çok güzel çıktı. Sonuç harika. İyi ki sonuç güzel çıktı. Sizin taraf bayağı yüz, kötüydü ya. Üzgün çıktınız. Altın tutan erkek hem yakışıklıdır hem de enerjisi yüksektir. Ben e, statüsü vardır. E, iş yerinde aynı arkadaş olabilirsiniz. Aynı iş yerinde arkadaş olabilirsiniz. Müdür, amir, e, yönetici, C E O olabilir. Maddi durumu iyi olan birisi. E, sonuç kartında bu her ikiniz için de olabilir. Yani hani para sıkıntısının olmadığını söyledi bize. E, bakın. Değnek dörtlüsü arkadaşlar. Neydi? Aynı çatı altında buluşmayı gösterirdi. Güzellikleri, söz, nişan, düğün, bunların ilanını anlatırdı. Aynı şekilde bahçeler kartı bir organizasyonda, düğünde, nişanda, bir kalabalık toplulukta karşılaşmayı, buluşmayı, yüz yüze gelmeyi anlatırdı. Siz diyorsunuz ki biz birbirimizi hak ediyorsunuz. Yani sonuç, sonuç şöyle anlatayım. Sonuç dedi ki siz birbirinizi hak ediyorsunuz. Çözümler bulunacak. Sizi sistem bir araya getirecek dedi arkadaşlar. Başka kart çekelim mi? İlişkinin genel enerjisine bakalım.
Ya çok güzel çıktı sonuç. Biraz şurada sağ çıktığı için biraz canım sıkıldı ama yok. Güzel çıktı. Önemli olan sonuç zaten. Sonuç güzel olduktan sonra yürünen yollar, çekilen acılar unutulur arkadaşlar. Evet, genel enerjiye baktığımız zaman aklımızdaki kişi kendimi kapana kısılmış gibi hissediyorum. Hareket edemediğim için de kendime çok kızgınım demişti ya, kendine biraz hareket edemiyormuş. Genel enerjisi de buymuş arkadaşlarım. Sizin genel enerjinizde e, beklerken de burada duygularınızı ona gizliyormuşsunuz, fark ettirmek istemiyormuşsunuz arkadaşlar. Belki adım atmak istiyorsunuz, atmıyorsunuz. Ee, belki çok seviyorsunuz ama ona soğuk yapıyorsunuz gibi. Böyle çıktı ama sonuç fazla kart çekmeyeceğim. Enerjisi bozulmasın bugün kartların. Şöyle değnek dörtlüsünü, bahçeler kartını şöyle üste alalım. Enerjisi bütün açılıma yayılsın. Bütün günümüz böyle kavuşmalarla, mutlulukla geçsin arkadaşlar. Açılım bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Uyumlandıysanız da beğenip abone olarak kutup yıldızımızın ışığının parlamasına destek olursanız biz de çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Sevgiyle, şifayla kalın. Hoşça kalın.